Geldi mi çok emin değilim. Ama iyi bir adım, önemli bir adım atıldı.
Ya en azından şu durum ortadan kalkmış oldu. Yani Karthus orman olsaydı bayağı sıkıntı yaşayacaktı. Tabii. Yani o birazcık daha şey hamlesini bekliyordu. Karthus ormanda olacak. Gidip kesip kesip oradan aynen farmlayacağız Karthus'u diye.
Farmlayacağız diyordu.
Şimdi Graves kendi ormanına girebilir. Kendi ormanında baskı kurabilir.
Canavar sayısı oldukça düşük şu an aldığı. Bir de alt koridordaki takaslarda Order'ın dikkatli olması. Oo.
O başı dertte Kise'nin. Kise'nin başı dertte olmaktan da fazlası. Bu arada Danny'nin de aynı şekilde başı derde girebilir ama dördüncü mermiyle Corporal'ın canını oldukça yaktı. Şimdi Impact üzerine doğru gidecek. BioPanther'ın sahibi olmadığını hatırlatalım. Aynı şekilde Impact ultisini kullanamayacak ama Inspired burada. O da dördüncü seviye ama açıkçası korkuttu Renekton burada sıçra ile beraber kışkırtmayı başarıyor. BioPanther burada bir ezik katili gelir mi? Vaktinde Kise yardıma gelir mi?
Aa!
Hayır, Impact burada. Skoru almayı başarıyor. Kise de bu arada 6. seviye olmasına rağmen hasarı yetmiyor. Impact'in üzerine gitmesinde hiçbir anlamı yok. Çünkü skordan sonra 6. seviyeye gelmiş ve ultisini açmıştı. Alt tarafta da bir aksiyon var. Danny bu arada sıçra ile beraber Sunağı alıyor. Koşu yoluna gelen güzel bir orada trajedi var. O trajedi Corporal'ın trajedisi oluyor.
Ay ay.
Bir de koşu yoluna doğru giden bir sihirli yolculuk. Vulcan burada Aphromo'nun kitabından sayfalar sergilemeye devam ediyor ama bu skoru alması mümkün olmayacak. 6. seviyeye yakın mı acaba Danny? Yarı deneyimde. Oo, Vulcan duvar arkasından mı attın onu?
Attı ama arkasında bir şey olmadığı için sonuç vermedi ve
Kevi bu arada orta koridorda düşmüş Jojo'ya.
4-0.
Corporal da bu arada Vulcan'ın üzerinde sihirli geçit götürüyor yanında Corporal'ı ama tam götürmedi.
Whee!
Yarı yolda attı Corporal da bir anda kötü pozisyonda kalmış olabilir.
Hadi bakalım.
Kışkırtmadan güzel kaçıyor yana adım ama kışkırtmadan düzeltiyorum kaçamadı. Corporal'ın başı dertte olabilir. Dördüncü seviye henüz. Uzaklardan 3, 2 tane menzilli şampiyonun ataklarıyla hasarı çıkartıyorlar. Inspired'da son dokunuşu gerçekleştiriyor. Kara mühründeki üçüncü yükü de almayı başardı bu pozisyonla beraber. Ama şimdi son GT maçının GT.
Ay.
Oh bu.
Ay tek attı ya.
Oh yani.
Jojo antrenman
Ultisi de var bu arada BioPanther'ın.
modunda combo deniyor gibi değil mi?
Yalnız Impact burada.
Flame metası.
Onu da ne olur ne olmaz diye açtı Kevi.
7. seviye kalmış olması tabii Keve adına kötü haber. Impact'in ulti açmasına hala var.
Duvardan da geçemedi.
Duvardan gidecek. Diğer taraftan Renekton da bekliyor ama yani burada Impact ve kılçıksız oyunun.
Gitti, kılçıksız gitti ya.
Ah be abi. Sıçrası var bu arada.
Sıçrası var.
<laughs> Gitmiş gibi durmuyor.
Aa gitmemiş. Gitmemiş.
Hayda.
İyi iyi iyi.
Yani Impact sıçra bile atmak zorunda kalmadı ama Puma ile Corporal'ın başı dertte olabilir. Bard ultisi burada sadece Karthus'a isabet etti.
Haydi.
Kozmik Bağ kullanacak mı şu anda? Kozmik Bağ kullandı ama kimseyi sersemletemedi. Puma ile Corporal buradan çıkabilir mi? Hasar birazcık daha alıyor ama yani bu cevap da hayır doğal olarak. Karthus'un da ulti atabileceği kadar canı az bir hedef yok.
Yalnız her seferinde tutturma be adam sende. Yani ne zaman baksak burada ölümlerden dönüyor bu çocuk. Allah. Ha.
Ya bu arada Kise'nin
Döndü döndü.
içeri girdi ve öldürdü.
Ay.
Oo, oh.
Seçim yasaklama ekranında Akali alma sebebi Jojo tek atmaya çalışırsa alacakaranlık perdesine girerim gibi bir <laughs> taktikle gelmiş.
<laughs> Ölmeyeyim.
Ama iki tane ölmesine engel olmadı.
Jojo şeye döktü, şova döktü işi ya iyice. Zıplamalar, hoplamalar. Burada yalnız
İki kişilik bir ulti ve çıkarttı oradan Danny'yi.
kurtardı Vulcan.
Şimdi bir de orada sihirli yolculukla kendisi de çıkacak ama çıkmaya niyeti yok.
Aha geldi.
Ay.
Inspired toplamaya geldi. Tekli dereceli maçınız Puma'dan da yani ultiyi açacak kadar bir tane sihirli mayın atsam yeter dedi ama ultiyi açsa da şu anda bir şey değişmeyecek.
Hayda.
Inspired.
Sen çocukları bununla mı dövüyorsun? 12-0. Buna geldi.
Kılçıksız oyuna doğru gidiyoruz. Ya acaba şöyle bir yamaç arkasından atlayarak çaktırmadan bir ejder falan alabilirler mi? Onu hesabındayım ben şu anda. Kevin'in.
Ya şampiyon Evelynn olunca o böyle arkasından <laughs>
Evet, onu da yapamıyorsun. Kenarda bekliyor, bekliyor, bekliyor. Önce çarpı atıyor, sonra seni öldürüyor.
ya kenardan atlıyorsun mesela, hop bekliyor orada. Allah yine gitti galiba.
<laughs> Corporal yerine sabitlendi ve Inspired'ın hasarı artık komik olmamaya başladı. 10 yükü var kara mühründe.
O dönecek bir noktada Meşe'yi ya.
13. Cuma'da, gerçi dün 13. Cuma'ydı, 13-0 geride diyecektik ama bunu niye?
Evet dündü. Ben gerildim bir ara ya. 13. Cuma.
Evet. 12.sinden ne gördük, 13.sünden ne umalım?
<laughs>
Yok sevgili izleyiciler, sizi seviyoruz. Bu macerada bizlerle beraber oldunuz.
Yok yok, sen linç hak ettin bir.
Ya ben yıllardır bir linç beklentisindeyim de hiç böyle tadını alamadım. Jojo 1'e 3 kaldı.
Aha gitti kılçık.
Jojo büyünü yakaladılar. Gitti kılçık.
Şöyle de kılçıklar.
<laughs>
Order maçı kazanmış kadar oldu. FF'i de bassalar burada.
Değil mi ya?
Mikrofonu bırakıp. Ya son maçları olsa belki basarlardı da. Hayal ediyorum ben yine. Ya EG'den mutlaka maç çalacaklarını da düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Ya C9'ı yenmiş bir takım DFM, hatırlayacaksınız geçtiğimiz sene Worlds'da. Şimdi Impact limitlerini deniyor.
Baron için bu hamle bu arada.
Ultisini açması henüz gerekmedi. Şimdi ultisini açıyor ve oradan çıkacak mı? Impact'te bir sunak gelir mi? Oradan gelen ekstra kalkan. Nereden gelen ekstra kalkan?
Solari.
Solari'den. Bir de kendime çok güveniyorum. Oradan gelen ekstra kalkan dedim ama.
Nereden geldi bu ya?
Yani adım adım. EG.
Çok akıllıca oynadı orayı ya. Gitse hani Leona'yı öldürmek değmeyecek, onu biliyor.
Şöyle ama Akali'nin şu anda... Oo, bu arada mükemmel kışkırtma geldi ki oradan uzaklaşacak. Jojo iki kişiye kule altı yapıyor şu anda. Ölümsüz kalkan yayda devreye girdi. Kalkanı hayatta tutmaya yetecek mi? İrele montaj videosunu çekmeyi sürdürüyor.
Jojo.
Bard'dan da güzel bir video geldi.
Ay.
Bu video ne ya?
<laughs> Kafalar gitti.
<laughs> Gitti. Beşinci maça geçince biz hala devam ediyorlar bu arada ama Corporal'ı geri çıkacak.
Sevgili izleyicilerimizden özür diliyorum.
Sen ne yapıyorsun bu sırada, çok merak ediyorum. Videolar var.
Abi beyin fonksiyonlarım gitti. Corporal'a bak ne oldu. Maaşının hakkını vermeye başladı Inspired. 18 oldu.
Evet, güzel. İki tane daha skor lazım.
25'te belki bitiremeyecek ama 23. dakikada artık Order'ın acılarını sonlandıran bir pozisyonla beraber 20 yüklü bir Mejai.
20 kafidir ya.
20 fena değil, evet. Şu anda vurmuyorlar yalnız
20 kafi.
İlk maçta 25 yapmıştı ama.
Nexus'a.
Hı. Ama onu da daha erken almış.
Komşunun çocuğu Cemil 25 yapmış, sen niye yapamadın der gibi oldu Johnny'cim.